Size en güzel fotoğraf ve video çekilecek alanı göstereyim. Endişelenmeniz gereken bir durum yok. Hayır deyin, giderler. Bura Fransa tarihinde çok önemli bir yer. Vlog çekecekseniz ya da telefonla işiniz varsa dikkat etmenizi öneririm. Çünkü Stade de France'a kadar çok güvenli bölgeler değil.
Non, rien de rien.
Paris'e gidip ne yapacaksın dediler. İşte geldik, bakalım ne yapacağız. Videoyu bu görüntüyle başlatmak istedim. Çünkü burası Pantheon ve Fransa tarihinde çok önemli bir yere sahip. Kilise olarak başlayıp daha sonra anıt mezar, sonra tekrar kilise, sonra tekrar anıt mezar <laughs> olarak yoluna devam ediyor. Pantheon'da ne yapılır? Önce burada anıt mezara döndükten sonra gömülü olan çok ünlü kişiler var. İşte Jean-Jacques Rousseau, Voltaire var, Emile Zola. Hepsi burada gömülüyor. Burası güzel bir meydan. Hemen arkasından şuradan nereye görüyoruz? İleride e, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Eyfel Kulesi'nin tepesi var. Bu meydanda Fransız Devleti'nin hukuk fakültesi, artık okuyamayacağım Üniversite de Paris'in binası. Bu tarafa döndürdüğümüzde yavaş yavaş ne olduğunu çözemedim <laughs> ve açıkçası araştırmadım ama Liberté falan yazıyor. Pantheon'un giriş saatleri onda başlıyor. O yüzden şu anda içeri giremiyoruz. Daha sonra belki bir uğrarız. Burası çok turistik bir yer. Burada rahat rahat dolaşabilirsiniz. İşte okul gezisi herhalde, çocuklar ellerinde defterlerle gelmiş buraya. Ama bizim hedefimiz Eyfel. Bu yoldan, yani hiç navigasyona bak bakmıyorum. Bu yoldan direkt Eyfel'e doğru çıkıyoruz. Şu anda aşağıda Eyfel'e doğru yürüyoruz. Yolda önümüzde Lüksemburg bahçesi var. Oraya doğru uğrarız. Burada tatlı tatlı kafeler, artık Paris uyanıyor. Sabah. Herkes bir yerlere yetişiyor. Aynı Türkiye gibi ama burada fark biraz daha huzurlu herkes. Yolda biri yaşlı amcaya çarptı, amcam kızdı. Eyfel'in görüntüsü kayboldu ama doğru yoldayız bence. Pantheon'dan çıktık. Eyfel'e doğru giderken yolun üzerinde Lüksemburg bahçesini göreceksiniz. Burası insanların sabahları gelip işte burada kahvaltı yapanlar var. Oturup güneşli havanın tadını çıkartanlar var ki artık ilkbahar yaz dönemine girmek üzereyiz. Böyle ilkbaharın yeni günlerine sayılır. Burada oturuyorlar, yemek yiyorlar, dinleniyorlar, çocuklarını gezdiriyorlar. Koşan çok fazla insan var her zamanki gibi. Bizim de hedefimiz şu karşıda tepesi gözüküyor, Eyfel Kulesi. Oraya giderken buraya da bir uğrayalım dedik. Şimdi burada dolaşırken <laughs> insanlar yemek yiyor. Ben de size birkaç bilgi vereyim. Ee, özellikle ulaşımla alakalı. Paris'te ulaşım gerçekten çok kolay çünkü tren rayları çok fazla gelişmiş durumda. Yani Paris'teki istediğiniz herhangi bir yere çok rahat bir şekilde, çok uygun fiyatla aslında bence ulaşabilirsiniz. Çünkü her yere gidebiliyorsunuz aktarmalarla, biletlerle. Ama havaalanından gelişi bir anlatayım. Ben dün geldim, oraları çekemedim çünkü gerçekten çok yorgundum. Hala çok yorgunum ama şöyle anlatayım. Türkiye'den geliyorsanız iki tane havaalanı var Paris'te. Bir tanesi Paris Orly Havaalanı, bir tanesi de Paris Charles de Gaulle Havaalanı. Türkiye'den gelirken low cost bir firmayla geliyorsanız, isim vermeyeyim ama muhtemelen anlamışsınızdır, Paris Orly'de ineceksiniz. Ben bu sefer Orly'de inmedim ama orada da muhtemelen benzer bir hikaye vardır. Sadece geçen geldiğimde Orly'den geldiğim için taksi ücretini biliyorum. Şehrin merkezi sayılabilecek bir yere, yani Notre Dame, Châtelet, Latin Mahallesi bölgesine gelmek isterseniz Orly'den yaklaşık yirmi yirmi beş euro gibi bir taksi ücreti var. Bu arada Paris'te Uber'i kullanabilirsiniz her yerde olduğu gibi. Bir de Bolt'u kullanabilirsiniz. Ben taksiye binmiştim. yirmi yirmi beş euro kadar tutmuştu. Bu geldiğimde ise Paris Charles de Gaulle havaalanından geldim. Oradan çıkışı anlatayım size. Zaten e, pasaport kontrolü, <laughs> nereye giderseniz gidin yapılacak şey. Pasaporttan geçtikten sonra Paris Charles de Gaulle havaalanında dört tane durak var. Bu arada içeriden tramvay geçiyor ve bu tramvay ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde binip istediğiniz havaalanı içerisinde bir bölgeye gidebiliyorsunuz. Paris'e gelmek için R B hattı var. R B hattı havaalanında Terminal üçte. Siz muhtemelen indiğiniz zaman Terminal birde ineceksiniz ve Terminal üç tabelasını takip edeceksiniz. Takip ettiğiniz yerde muhtemelen tramvay istasyonuna çıkacaksınız. Oradan da tramvaya binip Terminal üçte ineceksiniz. Terminal üçte indikten sonra her şey daha kolay. Zaten R B tabelasını takip ettiğinizde sizi buraya getirecek olan ray sistemine ulaşmış oluyoruz. Girmeden önce zaten bilet alıyoruz. Biletlerde şöyle, aslında turistlere yönelik çok fazla bilet seçeneği var. Ama oradan sadece tek gidişlik bir tane bilet alabiliyoruz. Visit to Paris diye geçiyor herhalde, öyle bir şeydi. Ve bu on üç euro. Şu anda güncel ücreti. Biletimizi aldıktan sonra R B'ye biniyoruz ve yaklaşık kırk dakika sonra, hatta tam kırk, Châtelet, yine Notre Dame, bunlar kırk dakika sürüyor. kırk dakika sonra da şehrin merkezine gelmiş sayılıyorsunuz artık. Şöyle, eğer oralarda indikten sonra vlog çekecekseniz ya da telefonla işiniz varsa dikkat etmenizi öneririm. Çünkü Stade de France'a kadar çok güvenli bölgeler değil. Zaten Paris dış hatları, dış zonları genelde güvensiz bölgeler. Daha çok göçmenlerin yaşadığı, göçmenlerin gezdiği yerler. O yüzden Châtelet'i görene kadar ya da Stade de France'ı geçene kadar çok fazla böyle açık <laughs> vermeyin telefonlara, dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü büyük bir metropol burası. Bilmiyorum istatistiklerde nasıl ama gerçek Fransız kaldı mı onu da bilmiyorum. Genelde göçmenler, işte Araplar var, siyahiler var, bir sürü ırk var burada. Ve bunun rakamlarını yanlış bilmiyorsam araştırmıyorlar. Ayrıcı, ayrımcılık olmasın diye öyle duruyorlar. Neyse, siz Notre Dame'da indiniz ki kalacak yer listesi de söyleyeceğim ben size bence güvenli olan yerleri, nereleri gezmeniz gerektiğini. Ben Latin Mahallesi'nde kalmayı tercih ediyorum. Latin Mahallesi hem merkeze çok yakın, yani her yere yürüyebiliyorsunuz. Hem de güvenli bir yer açıkçası Latin Mahallesi. Öğrencilerin genellikle kaldığı, kafelerin, işte yemek yiyecek restoranların olduğu güzel bir mahalle kendisi. Biz şimdi Pantheon'dan başladık. Arkada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben de <laughs> kaybetmişim. Şurada ufak bir Eyfel'in tepesini görebiliyoruz. Eyfel'in tepesine giderken de Lüksemburg bahçelerinde şöyle bir durduk. Size birkaç bilgi söyledim. Şimdi yoluma devam ediyorum. Lüksemburg bahçelerinden çıkıp Eyfel'e doğru yürürken yolu biraz uzatarak buraya geldik. Burası neresi? Les İnvalides. Yazıldığı gibi okuyorum çünkü söylendiği zaman Les Les İnvalides gibi bir şey oluyor. <laughs> Bence daha çirkin, Les İnvalides daha güzel. Bura Fransa tarihinde çok önemli bir yer. Neden? Biraz önce gittiğimiz Pantheon'da yazarlar, işte edebiyat düşünürleri gömülüyken burası Fransa'nın askeri mezar anıtı gibi bir yer. Yani bütün Fransa tarihinde ölen ünlü komutanların, generallerin gömülü olduğu bir yer. Aynı zamanda bizim de tarihten bildiğimiz ki bunu söylemeden geçmeyelim, Napolyon'un küllerinin olduğu yer. Peki neden külleri var burada sadece? Napolyon yirmi üç yaşlarında Tuğgeneralliğe yükselmiş bir askeri deha, zaten dünyada da biliniyor. Fransa'da o zaman için nereye karışsa, aslında İtalyan asıllı sanırım ama Fransa'da neresi karışsa, nerede savaş olsa Napolyon'u gönderiyorlar. Çünkü askeri stratejileri çok başarılı. Daha sonra hatta imparator da oluyor. Kaç yılında hatırlamıyorum. Halka bir oylama sunuyor. Bizim <laughs> referandum gibi ben imparator olayım mı diyorlar. Halk da ol diyor. <laughs> Kısacası böyle. Ama daha sonra savaşları kaybediyor derken Saint Helena diye bir adaya sürülüyor kendisi. Yani Fransa'da ölmüyor Napolyon. Çok ilginç. Saint Helen'e sürüldükten sonra Saint Helen'de mide kanseri, rivayetlerden bir tanesi mide kanserinden ölüyor. Orada da gömülüyor. Daha sonra Fransa diyor ki ya Napolyon tamam kaybettik kazandık bir şeyler yaptık ama en azından küllerini getirelim diyor. Küllerini getiriyor ve buradaki Les Invalides'e gömülüyor. İçeriye bakalım. Tabii askeri bir anıt olunca <laughs> içinde bir sürü top oluyor. Savaşıyoruz, toplarımız <laughs> var gibi böyle. Eski toplarını da yerleştirmişler. Napolyon'un külleri burada dediğim gibi. En azından küllerini getirelim demişler. Şu karşıda da Napolyon'un heykeli duruyor hemen saatin altında. İçerisi biraz avlu gibi. Yani hapishane. Aslında anıt için uygun. Sağda ve sol taraflarda müze kısımları var. İsterseniz girebilirsiniz ki ben gireceğim. Bir bakalım ne varmış ne yokmuş içeride. Girerken sadece aranıyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemedim. Bakalım müze tarafına giderken ücret isteyecekler mi? Şöyle dolaşalım. Evet, buradan bir giriş var. Yapı güzel. Eğlenceli. Burada bir müze var. Evet, bilet istiyor. Bilet istediği için girmeyeceğim. İçeride çok önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çünkü ya Fransa'nın askerini hangimiz biliyoruz ki bir asker vardır. Tek bildiğimiz Napolyon. Napolyon'un <laughs> mezarı burada değil. Külleri için para vermeye gerek var mı bilmiyorum. Siz karar verin. Bence gerek yok. O yüzden ben şöyle bir etrafta dolaşayım. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Çok da bir şey yok aslında. Arkada gördüğünüz bir avlu, etrafı kale gibi. Böyle dolanıyoruz. Böyle dolanıyoruz ama buraya gelseniz de olur, gelmeseniz de olur. Çok bir şey yok. Şöyle Avrupa'da bayağı görüyoruz yani restorasyon çalışmalarını. Ki Notre Dame'a da gideceğiz. Orada da bir restorasyon çalışması var. Orada var mı böyle emin değilim. Ama Avrupa'da restorasyon çalışmaları yaparken bu kapattıkları alana sanki o yapının devamıymış gibi bir resimle beraber kapatıyorlar. Yani bizim <laughs> gibi böyle bir şeyler gelmiyorlar ya da hiçbir şey yapmıyorlar. Böyle bütünlüğü restorasyonda da bozmamaya özen gösteriyorlar. Burası gerçekten çok güzel. Yani devasa bir yapı zaten. Tarihi olarak da çok ünlü. Bunu kral monarşi uğruna can verenlere adamış. Kral bilmem kaçıncı Louis. Genelde hep Louis oluyor. O yüzden de Napolyon'un burada olması şaşırtıcı değil.
Benim gibi Eyfel'e yürüyerek gelirseniz size en güzel fotoğraf ve video çekilecek alanı göstereyim. Karşınızda ara sokaktan çıktık, karşımızda Eyfel. Jessica Art Gallery yazarsanız buraya gelebilirsiniz. Aynı şekilde bunun diğer tarafında da güzel bir fotoğraf çekilecek alan var. Ama ben Zafer Takı tarafındayım. Buranın daha güzel olduğunu düşünüyorum. Burası gerçekten Eyfel'in en güzel açısının olduğu, en güzel fotoğrafların çıktığı, en güzel videoların çekildiği bölge. Zaten buraya geldiğinde görürsünüz. Yani insanlar buraya süslenerek geliyor, fotoğraf çekmeye geliyor. Birazdan biz de görürüz muhtemelen. Evet, şu anda o sokaktayız. Fransızların yarısı <laughs> hala bundan nefret ediyor. Yani niye böyle bir şeyimiz var falan diyor. Zamanında da demişler. Ama bence gerçekten olması gereken bir yer. Çünkü Fransa yılda yüz milyona yakın turist çekiyor ve Eyfel'e altı milyonu geliyor yani biletli olarak. Bir de benim gibi böyle sağda solda dolaşıp Eyfel'e gelip gelmedim bilinmeyen kişiler var. Burası zamanında bir fuarın kapısı olarak yapılıyor ve diyorlar ki daha sonra biz burayı yıkarız ya diyorlar. Sonra bakıyorlar ki ciddi bir turist geliri elde ediyorlar buradan ve yıkmıyorlar. Gerçekten çok güzel bir açı. Özellikle akşam gelmenizi öneririm buraya karanlıkta. Çünkü Eyfel'in ışıkları yanıyor ve yanlış hatırlamıyorsam yarım saatte bir ışık gösterisi oluyor. Gerçekten bu alanda çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Arkada belki görüyorsunuzdur. Herkes fotoğraf çekiyor burada, video çekiyor. Bizim şey gibi düşünün, İstanbul'daki Galata Kulesi. Galata Kulesi'nin yokuşunda herkes fotoğraf çeker. Burada da çekiyor aslında. Burada siyahi arkadaşları çok görürsünüz ve size çok yanaşırlar. Eyfel anahtarlığı, cartı curtu, biblosu istiyor musunuz diye çok sorarlar. Endişelenmeniz gereken bir durum yok. Hayır deyin, giderler. Eğer Eyfel'e çıkmak isterseniz üç kat herhalde, birinci, ikinci ve son kat. Biletleri internetten rezerve edebiliyorsunuz ama gerçekten çok kalabalık bir sırası var. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sırayı beklemek zorundasınız ve Eyfel'e çıkmak isterseniz herhalde gününüzün yarısından çoğu gidecektir. Paris manzarası var. Gayet güzel. Görülür mü? Zamanınız varsa görülür. Ama ben buralarda vakit geçirmeyi daha çok seviyorum. Koşan <laughs> insanlar yine var. Eyfel'in altında da koşuyorlar. Düşünsenize yani. Spor yapıyorsun Eyfel'in altında. Kesinlikle akşam daha güzel. Bence akşam gelin. Ben şimdi geri döneceğim. Hedef Şanzelize. Orada bir yemek yiyeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Henüz yapmadık. Bence bu sokağa gelin. Yani fotoğraf çekmek istiyorsanız buradan çıkar. Jessica Art Gallery yazdığınızda bu sokağa gelirsiniz. Eyfel'den çıkıp Zafer Takı'na doğru yürürken burada bir tane Özgürlük Ateşi heykeli var. Burası da yine böyle Eyfel'in fotoğrafını çekmek istiyorsanız en güzel çekilecek uzak mekanlardan bir tanesi. Bu Özgürlük Ateşi çok ilginç. Yani tarihi Fransa gibi olan bir ülkenin, medeniyetin Özgürlük Ateşi heykeli yapması biraz ilginç. Çünkü biliyorsunuz hep sömürüden geliyor bunlar. Yani sömürü kültürü. Ama hala şu anda sömürdüğü ülkeler var. Hatta geçenlerde bir tanesi isyan etmişti. Vermiyorum ulan <laughs> falan diyormuştu malzemelerini. Hemen şimdi karşıya da geçeyim, size göstereyim. Burası en güzel alan.
Şanzelize'ye geldikten sonra yukarıya doğru çıkarsanız hafif yokuştur, Zafer Takı'nı görürsünüz. Zafer Takı'nın çok bir esprisi yok aslında. Napolyon'un savaş sonrası askerlerine dediği laf üzerine Zafer Takı inşa ediliyor. Diyor ki siz döndüğünüz zaman muzaffer bir şekilde siz Zafer Taklarının altından geçeceksiniz diyorlar ve Zafer Takı inşa ediliyor. E ondan sonra yapacak ne var? Şanzelize'den aşağı doğru yürüyeceğiz. Burası meşhur Şanzelize. Etrafta bir sürü mağazanın olduğu, isterseniz alışveriş yapabileceğiniz ki buna Boss, Louis Vuitton, biraz sonra Louis Vuitton'un binasının önünden geçeceğiz. Kocaman bir binası var ve aslında bu oradan durmadan satış yaptıkları için değil de bir nevi gövde gösterisi. Yani nasıl olur böyle bankaların kocaman kocaman binaları var. Burada moda yerlerin, giyimlerin, tekstilin kocaman binaları var. İşte şu an sağımda Dior var, sonra Boss var, sonra Louis Vuitton, karşıda Swarovski. Bunlar durmadan satış yaptıkları için değil açıkçası. Şanzelize güzel bir cadde. Buraya gelip böyle mağazaların vitrinlerine bakın. Mağazanın içine girebilirsiniz. Burada bir şey almak zorunda değilsiniz. İsterseniz hani girip gezebilirsiniz. Zaten kapıda güvenlik var hepsinde. Çünkü çok ünlü mağazalar ve çok pahalı ürünler satıyorlar. Size kapıyı açacaklar, hoş geldin diyecektir. Ondan sonra içeride istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Ben böyle gezeyim biraz. Burada ben çoğu yere girdiğim için bir daha bir daha girmiyorum. Gireceğim sadece birkaç yer var. Ondan sonra da zaten Paris'ten bugün ayrılıyorum. Rouen şehrine gidiyorum, Normandiya'ya. Çünkü asıl gezimizin amacı orada başlıyor bizim. Orada da size anlatırım niye Rouen'a geldik diye. Çünkü Rouen çok yani turist gelen bir yer ama çok fazla turist gelen bir yer değil. Orada anlatacağım size. Ama şimdi Şanzelize'nin tadını çıkartalım biraz. Ve size Louis Vuitton'un binasını göstereyim. Moncler var burada. Karşıdaki altın yaldızlı olan yerde Louis Vuitton. Sağda solda bir sürü kafe var, pub, restoran. Bazıları çok ünlü. Ünlü olanlara kafanıza göre gidemiyorsunuz. Hepsinin belli bir çalışma saati var. Hepsine rezervasyon istiyor. Ama biz şansımızı deneyeceğiz. Bakalım gidebilecek miyiz?
Paris gezimiz bu kadardı. Yorgunluktan daha fazlasını maalesef çekemedik. Sonraki istikamet Rouen. Rouen'da Fransa tarihine damga vurmuş Yürüyen Roland'un mezarına gideceğiz ve hikayesini anlatacağız. Ayrıca yine önemli figür Jeanne d'Arc'ı ziyaret edeceğiz. O videoyu kaçırmamak için abone olabilirsiniz veya olmayabilirsiniz. Sonraki gezimizde görüşmek üzere.